Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir vlogumuz var. Ev vlogumuz var. Çünkü geçen videomda bahsetmiştim ama Amerika'dan bir arkadaşım beni ziyarete gelmişti bir 10 gün falan, Grace, ve dün gitti. Ve şimdi o gittiği için güzel bir ev temizliği yapacağız. Birlikte bir pazar temizliği yapacağız. Yaparken vlog çekeyim dedim. Belki biraz bana motivasyon olursunuz. Çünkü hiç sevmiyorum temizlik yapmayı. Sıfır. Sıfır. Eksi hatta. <laughs> O yüzden bugünü birlikte geçirelim dedim. Biraz takılalım. Hem uzun zamandır da vlog atmadım. Evet. İlk olarak ne yapalım? İlk olarak evin halini göstereyim. Ya ev çok kötü durumda değil ama hani almam gereken tozlar var, yıkamam gereken çamaşırlar, makineyi boşaltmam lazım, yerleri süpürüp silmem lazım, yatakları değiştirmem lazım falan filan. Mesela Grace bu odada kaldı. Bu battaniyeyi falan yıkamam lazım. Bunu bugün yıkayabilecek miyim bilmiyorum ama bakacağız. Evet, galiba ilk çamaşırlardan başlamaya karar verdim. Çünkü ışığı açayım. Yukarıdan yansıma geliyorsa özür dilerim. Bir sürü yıkayacak çamaşırım var. Büyük ihtimalle 2 kere falan çalıştırmam gerekebilir makineyi, bir de kurumaları falan filan. Çamaşırlardan başlıyoruz. Çekmecenin içini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hala da çatal bıçak ayırma şeylerinden almadım. O yüzden <laughs> rastgele koyuyorum genelde.
Yaşasın. Makine bitti. Bir öncekinden kalan şeyleri temizlemem lazım. Çok toz toz. Bunlar nasıl çıkacak bir anda? <laughs> Hiç hoş değil. Ugh. Bunu yapmak normalde çok tatmin edici ama bu sefer güzel çıkmadı bunlar. Vallahi yerleri iyi ki en son siliyorum çünkü <laughs> her yer şu çamaşırlardan çıkan şeylerle dolu. Grace bir pantolon almıştı. Ve hayatımda hiç görmediğim kadar şu şeylerden döktü işte. Toz mu denir, ne denir? Hala da var <laughs> makinenin içinde. Misafir odasındaki battaniyemi de ekledim. Biraz fazla dolu oldu galiba ama sanki okey. Okey bence. Doldu. Tamam, bunu da çalıştıracağım şimdi. Hızlı bakım hep aynı zamanda ve şey. Woohoo! Şimdi buranın kapısını şimdilik <laughs> kapıyoruz. Çünkü çok sesli. Nereden devam etsem bilemedim. Yatakları değiştirebilirim çünkü hani ekstra yedek temiz çarşaflarım var iki yatak içinde. Ya da biraz banyoyu toplayabilirim. Şurası falan. Bu arada bunu falan da yıkamam lazım. Çünkü geçen çok nemli durdu ve iğrenç nem kokusu olur ya, öyle <laughs> kokuyor. O yüzden onları acaba ne zaman yıkayacağım? Bilemedim. Neyse, onları bugün yıkamayabilirim. Bu arada şu yastık kılıfımı da buraya attım çünkü elde yıkanması gerekiyor bunun. Ne yapsam, ne yapsam? Uyduruk tripodum da burada duruyor. Bu arada gerçekten çok uyduruk. Yani arada iş görüyor ama bilmiyorum. Güzel bir tripod almam lazım. Yatırım yapmam lazım. Şunları banyoya götürmekten başlayabilirim. Bunları yeni aldım.
Burası <laughs> biraz korkunç halde. Şu yedekleri no. Yer yok. Yer yok. Bu el kremi gerçi, bunu odaya koyabilirim. Bu neredeyse bitti. Bu arada bu da bitik. Bu bitenler çöpüne gidiyor. Bitenler çöpün de bu makro torbası. <laughs> Hazır buradayken burayı silsem mantıklı olabilir sanırım. Şimdi burayı sildim. Silerken yer kalmadı telefonumda. O yüzden kendi halimde burada toz alıyordum ve parfümlerimin tozunu alırken tadadadam bir tane parfümümü kırdım. Aşırı üzgünüm. Çünkü Shiseido'nun bir parfümüydü ve çok seviyordum. İçinde çok yoktu bu arada. Az vardı ama yine de yani hiç hoşuma gitmedi. Neyse, nazar çıktı mı diyelim. Bu arada tam parfümlerimi silerken de aklımdan şunu düşünüyordum. Acaba bir tane parfümü Project Pan'e koysam mı? Yani bitirmek için değil de biraz kullanmak için. Evren benim yerime karar verdi. Ve koleksiyonumdan bir tane parfümü pip attı. Evet. Saat 2:30 bu arada. Çok acıktım. O yüzden büyük ihtimalle şimdi yemek yiyeceğiz. Telefonumun biraz şarjı bitiyor. O yüzden şarja taktım. Şarj olurken biraz telefonum, kendime güzel bir salata yapacağım. Böyle kocaman çünkü aşırı açım. Sonra da devam ederiz vlog çekmeye ama telefonumun şarj olması lazım. Telefonum biraz şarj oldu. Salatamı yaptım. Çok sıkıcı göründüğünün <laughs> farkındayım ama bir nevi Deli'den bu almond butter sos almıştım. İçinde nerede yazıyordu, bir yerde yazıyordu. İçindekiler badem, tamari, rice vinegar, sriracha ve su var. O kadar güzel bir salata sosu ki. İçine salatalık ve çeri domates koydum. YouTube izliyordum bir yandan. Bir de tempelerim var. Air fryer'da yaptım soya sosu koyup üzerine. Tempelerimi de bir nevi Deli'den aldım. Ve kombuçam var. Şimdi bunları Koltuğumda yiyeceğim ama <laughs> hala şeyim yok. Masam yok. Ne zaman <laughs> olacak bilmiyorum. Neyse zaten her şey bitince bir ev turu çekerim diye daha önceden söylemiştim ama evet. Onları yerken YouTube izleyeceğim galiba. You'yu da izleyebilirim ama galiba onu akşama bırakmak istiyorum. İkinci kısmı çıktı. 1,5 bölümünü falan izledim. 3 tane ve hani yarım bölümüm kaldı. O yüzden galiba onu akşama bırakacağım. YouTube ve yemek.
So cute. I hope it's picking up good on camera. I think it is.
Evet, saat 4'e çeyrek falan var. Bayağı bir YouTube izledim, yemeğimi yedim ve açıkçası koltuk o kadar rahat geldi ki kalkmak istemedim. Çünkü geçen hafta Grace buradayken tabii ki de ben <laughs> görevimi yerine getirdim ve çok hani her yere gittik, çok yorulduk. Dün de Grace dün gitti ama erken kalktık, havaalanına gittik. Sonra ben geri döndüm havaalanından otobüste 2 saat. Sonra başka bir arkadaşımla buluşmam gerekiyordu. Sonra eve gelip birkaç işim vardı, onları yapmam gerekiyordu. Dün de yoruldum aslında ve bugün de yoruldum. O yüzden koltukta oturup biraz dinlenmek iyi geldi ve kendi kendime düşündüm. Acaba bütün gün mü dinlenmeye devam etsem? Bu temizlik burada son mu bulsa diye. Bir de şöyle bir şey oldu ki o parfüm kırıldı ya. Benim migrenim var ve yani kokusu buraya kadar geliyor. Çünkü hani yani parfüm yani ve ağır geldi biraz, böyle bir migrenimi hafif tetikliyor gibi hissediyorum. Regli de olacağım. O yüzden pek galiba daha bir şey yapmak istemiyorum. Bu arada çoğu şeyi yaptım yani yapmam gereken kalan şeyler bir tek yatakları değiştirmek. Onları her halükarda yapmam gerekecek ama belki misafir yatağını bırakabilirim. Çünkü orada kimse yatmayacak. Kendi yatağımı değiştirmem lazım. Makinede ikinci yıkadığım şeyleri de kurutmaya attım. O kuruduktan sonra onları makineden alacağım. Onun dışında yeri silmem ve süpürmem gerekiyor. Ama kolum ağrıdı biraz. Kol değiştireyim. Benim daha kendi süpürgem yok. O yüzden babaannemin süpürgesini kullanıyorum. Onun süpürgesi de eski usul fişe takmalı, ağır taşımanız gerekenlerden ve onun süpürme yeri bozuk. O yüzden uzun durmuyor. Küçücük duruyor. Şöyle göstereyim. Yani bütün evi şu pozisyonda süpürüyorum ve çok uzun sürüyor kablolu olduğu için. O yüzden galiba onu bugün yapma modunda değilim. Ve evi silmeden de, pardon, evi süpürmeden de silemem. Parfümü biraz sildim ama bir tek orayı. Yatağı değiştireceğim ve bugünün temizliği burada son bulacak galiba. Yani yine vlog çekmeye devam edeceğim bugün. Hani yine birlikte takılalım istiyorum. Ama galiba yatağımın yeni nevresimleri takacağım ve belki evi yarın silip süpürürüm.
Şimdilik burada kalsınlar. Benim şey tarzı bir şeye ihtiyacım var. Hani herkesin sandalyesi olur ya. Benim odamda öyle bir şeyleri atabileceğim bir sandalyem ya da pufum yok. Giyinme kısmımın oraya bir puf almayı düşündüm. Hem bu tarz şeyleri <laughs> oraya atayım diye hem de kıyafetlerimi falan. Bu arada nerede bunun şeyi? Yatak değiştirmekten nefret ediyorum. Neyse, Allah'tan çarşaf lastikli. Ay. Bu arada Serenay'ın ve yani Serenay Sarıkaya'nın lise arkadaşımmış gibi konuşuyorum. Serenay Sarıkaya'nın ve Kıvanç Tatlıtuğ'un bir televizyon dizisi çıktı. İsmini bilmiyorum. O diziyi izlediniz mi? İzlediyseniz beğendiniz mi? Şey olayı hoşuma gidiyor benim. Her gün atıyorum perşembeleri 8'de hani şu dizi var. O ritüel olayı hoşuma gidiyor. Eskiden güzel diziler olunca çok severdim ama sonra televizyonda hiçbir şey olmamaya başladı. O yüzden o diziyi izlediyseniz ve beğendiyseniz bana yazın. Çünkü başlayabilirim. Ay ne yaptım şu an? Yapamadım işte. Tamam, ışığı açtım. Şu aptal yansımaları yapıyor bu ışıklar diye açmıyordum ama I have no choice dostlarım. Kitap okumaya karar verdim. Çayım da orada. <laughs> Masam olmadığı için yerde duruyor. İnce bir kitap. Buna başlarsam kolay bitiririm diye düşündüm. Bu arada tam şu anda güneş açtı. Saat 8.30 ve akşam yemeğimi yaptım. Fasulye evde vardı, annem yapmıştı.
Onu ısıttım. Tempe. Aslında çok tempe yemek istemiyordum ama o paketin son kullanma tarihi yarın ve 4 parçam daha kaldı. Onu da yarın öğlen yiyeceğim. Ve kitap okuduktan sonra You izlemeye başladım. Gördüğünüz zaten ve şoka girdim. En son işte ikinci bölümün ortalarından biraz daha da bırakmıştım. Üçüncü bölümde eğer izlediyseniz anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Spoiler vermek istemiyorum. Üçüncü bölümde şoka uğradım. Yani ikinci kısmındaki üçüncü bölümünde aslında 8. bölüm oluyor da sezonda. 2 bölümüm daha kaldı bitirmeye. Çok heyecanlı. Evet, anladığınız gibi bugün bir sonraki gün. Dün You izledikten sonra biraz YouTube izledim. Sonra da uyudum. Umarım bu vlogu beğenmişsinizdir. Daha fazla vlog çekebilirim. Çünkü kendim de bu aralar izlemeyi çok seviyorum. Hani hem TikTok olsun hem YouTube olsun. O yüzden daha fazla vlog görecek olabilirsiniz benden. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videomda görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum.